Merhabalar.
Merhabalar memurum.
Kovboy şapkanız güzelmiş.
Teşekkürler.
Hangi film Hollywood?
Duyamadım.
Hangi rütbe dedim, hangi rütbe?
Lieutenant Parker ben, buyur.
Ha, öyle sordum ya.
Ha.
Şey e, neydi? Lütfen teğmenim öyle sordum ya, sıkıntı yok.
Seninki hangi hayvanat bahçesi?
Benimki mi? Hayvanat bahçesi derken
Hı hı.
ayıp oluyor. Birbirimize karşı saygılı olmalıyız bence.
Değil mi?
Evet.
Respect.
Respect please. Siz böyle ha yo öyle selam vermeye geldik de M dörtlerle mi geziyorsunuz siz böyle?
Bir sıkıntınız mı var? Evet.
Niye şehirde aslında o kadar illegal aktivite yok? Kanada gibi şehirde yaşıyoruz.
Hmm. Ya bu seni ilgilendirmez.
Tabii canım.
Sana ara arabaya attı bak ne filme çekeceğim şimdi ya arabaya attı.
Tamamdır, iyi günler. E, Hollywood yıldızı.
<laughs>
Lan ne oldu ya?
Aleyküm abi, nasılsın Tukan abi?
Ayıptı.
Nasılsın Tukan abim, iyi misin abi? Yayınlar nasıl gidiyor? Tukan abi.
Havası. Yani bulut yok, böyle çok güneş varsa bu mevsimde.
Biraz kovala da ondan sonra alacağım lastikleri. Kovala biraz. Sağa çek mağa çek bir şeyler de oğlum.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Sağa çek.
Oğlum niye pit atıyorsun adama, salak mısın amına koyayım? <laughs>
Kanka ne yapıyorsun?
Sağa çek desene şuna.
Aracı sağa çek.
Sebep sebep ne?
Aracı sağa çek.
Sebebi ne sebebi?
Aracı sağa çek. Sebebi ne diyor? Anam. Anam. Güzel racon kestin ama. <laughs> Onunla bizden kaçabileceğini mi sen?
Lastikleri alıyorum şef. <laughs>
Yok yok alma alma dur dur.
Az kovalık.
iki üç dakika iyi.
Biraz kendini Ares keskin sansın da ondan sonra bakarız bir şeyler.
<laughs> Ya, ananı sikeyim. Araba beş basıyor. Ne yapıyor?
Ne yapıyor bu? İn çatışa in. Ananı siktim şimdi.
A K'si var.
Biliyorum, farkındayım, farkındayım.
Terörist.
Suspect down, suspect down! Suspect down şef, suspect down!
Ananı sikeyim.
Lan sen ne
Ananı sikeyim.
kadar maymun bir şeysin lan.
Hoş geldiniz memurum. Kolay gelsin. İyi günler.
Senin amına koydum şimdi, bekle. İyi misiniz?
Memurum.
İyiyim dostum, sen nasılsın?
Ben deyim. Bugün günlerden intihar günü mü?
Her gün olduğu gibi.
Bu inceymiş lan bu.
He, neden peki?
<laughs> Alex bu biraz sana zor dedi.
Ha, dostum ben çok borcum var.
Hı.
Bu güzel.
Otum da bitti, sonunu döndüm. Yani yaşamanın bir anlamı kalmadı. Ben daha fahişemi mutlu edemiyorsam niye bu hayattayım, değil mi dostum?
Abi.
Dostum sıkıntı yok, yardımcı oluruz. Gel bakayım sen şöyle, olmazsa intihar edersin yine.
Dostum şimdi
Kafası çok.
O nasıl laf? O nasıl laf?
lan oğlum öyle içmeyin onu, öyle iyi. Böyle biraz çek böyle içini. Dumanı
Ya
Dur ben
salma ama dumanı kokla tekrar tekrar.
ben üç kere çektim, üç kere mükemmel aroması var.
Heh.
Kanka sen bunu bunu boş ver.
<laughs> Oh iyi.
Gel seninle iki muhabbet edek ya. İn oradan.
Dostum otun yoksa şuradan şuraya adım atma.
Tamam ben sana ot bulacağım. Pro vereyim, pro.
Yok para kullanmıyorum dostum.
Çok sağlam ama ottan var ya beş yüz kat daha sağlam.
Dostum
Dostum Pro'nun içine sıkıştırırız sen. Yapma onu, dert etme.
yani inan babaannemin otundan daha sağlam değil. Ben babaannemin otlarını seviyorum.
Tamam babaannenin otunu getir, ben sana pro'ya sıkış.
Ee, dostum gel beraber atlayalım, öyle olmaz amına koyayım ha.
Gel gel, sıkıntı yok, sakin ol kanka. Gel lan, in aşağı konuşak seninle iki muhabbet edek. Ne, ne derdin varmış, olmazsa para yardımı da ederim sana, sıkıntı yok.
O para yardımı dostum, benim borcu kapat, ben ineyim buradan.
Senin borcun ne kadar?
üç bin dolar.
Götümü o parayla siliyorum. İn aşağı gel.
Oha.
Bekliyorum o zaman I B A N'ımı.
Demek ki P N'de para var amına.
Tamam söyle bana.
altmış bir altmış bir.
Vay amına.
Ama ineceksin, söz mü?
Dur lan, altmış bir altmış bir değilmiş. elli bir seksenmiş dostum.
Tam aşağı in, atmayan şerefsizdir, haysiyetsizdir, yoksuldur.
Hangi yaşa buradan?
<laughs> Yo yo hayır hayır, buradan buradan gel.
Hayır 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 orada.
Gel buraya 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 buraya, yok yok.
Ya üç bin dolar senin köpeğin olsun, in aşağı.
Buraya buraya buraya.
Ya dostum bak adam bana dedi ki ben ilk bak sana da anlatayım dostum.
Hı.
Bir gece benim e, C'lerle oturuyordu.
Dışında güzel bir restorana şey yap. Git bir yemek ye.
Tamam bro ben inerim ama
Tam oradan in, vermeyen şerefsizdir, haysiyetsizdir, gel.
tamam uz- uzak dur azıcık öyle.
Tamam uzak duruyorum.
yüz yetmiş altı.
Söyle kanka I B A N'ını bana.
Numarayı gördün mü?
elli bir seksen.
Aha para böyle yenir. Babasının arvadını sikerim. Ha para böyle yenir, tamam mı? Arvadını sikeyim. Para böyle yenir. Ah. Al para böyle yenir. Al. Al para böyle yenir al. Al. Babasının arvadını sikeyim al. Al para böyle yenir al. Evet tamam mı? Tamam mı? Para böyle yenir değil mi? Para böyle yenir.
Zort! Ananı bacını sikeyim.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.